Merhabalar canlarım, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Ben Alper. Bu videoda çok sevdiğim köstebek destesiyle tekrar oynayacağız. Bu arada Ekim ayındaki dengeleme inanılmaz derecede nerf içeriyor. 40 taneye yakın kart nerf yedi. Şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Dileyenler bakabilirler. Açıklamalarda link vereceğim. Orada kontrol edebilirsiniz. Bu arada bunu yapmalarının nedeni de Ekim ayının sonunda Atlanta'da büyük finaller turnuvasının artık finalleri var yani. Büyük final var. O nedenle daha dengeli bir oyun için bu şekilde çok fazla nerf olduğunu söylemişler. Fakat bence pek dengeleme olacağını düşünmüyorum. Çünkü inanılmaz derecede kartlar nerf var. Neredeyse 40 tane yakın birçok desteleri etkiler. Kullanılmayan kart yoktur. Mutlaka her destenin içerisinde vardır. O yüzden birçok deste bundan etkilenecektir. Meta da ona göre şekillenecektir tabii. Ben de bunları paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Destemiz klasik evrimli fırın ve evrimli dev kar topuyla beraber yapılıyor biliyorsunuz. Çok sevdiğim bir şeydir. Burada sadece evrimli topu bırakıyoruz. Onun yerine evrimli fırın alıyoruz. Hadi bakalım. Destelere tek farklı olarak bir de paket var. Kraliyet paketi var. Onu da bilgisini vereyim. Biraz daha değişik versiyon ama Köstebek oynayanların alışabileceği türden oyun şekli bence. Top atmadım özellikle. Topu saklayacağım. Agresif saldırı yaramaz da görmedi şansımıza. Şöyle bir zehir atalım. Güzel hasar vereceğiz. Şöyle yaramaz. Görmedi onu. İskelet attım o yüzden. Yaramaza dönecek. Güzel. Pekka'yı tuttuk. Mini Pekka'yı tutmak önemliydi. Şimdi kar topuyla tutarız diğer kartları. Fırın atalım. Muhtemelen cadısı evrimliydi. Tam fark etmedim ama muhtemelen evrimlidir yani. Şöyle köstebek yaklaştığı zaman paket atabiliriz bir ihtimal. Tamam, top attım. Kar topu attım. Bu sefer engellememiz lazım onu. Çünkü çok fazla hasar vermeyi planlıyor. Güzel. Sol tarafı yıktık. Şimdi sol tarafımızda sıkıntımız yok. Paket atabiliriz ama iskelet yürüteceğim. Dur bakalım, deneyelim. Yo, dur yaramaz atalım. Şöyle fırın atalım. Arkada iskelet atayım ben, yürüteyim onları. Eyvah eyvah. Bir tane, iki tane vuracak. İki tane vurunca çok sıkıntı olacak. Ne yazık ki olmadı. Paket atsam biraz yavaş geldiği için hani geç kalırım gibi düşünmüştüm. İşe yaramadı. Bu arada evrimli cadıyı bekletiyor muhtemelen. Onu da söyleyeyim. 2x'e geldik. Fırın. Şöyle zehir.
Şöyle arkaya doğru kar topu. Şöyle sihirbazı yok etmek için yaptım onu aslında. Şöyle iskeletler. Şöyle kraliyet paketi ve top. Topta geri kaldık. Şöyle bir attım sol tarafı. Şöyle bir iskelet atalım. Abi nasıl çarpma denk getiriyorsun ya? Vallahi var ya çıldıracağım. Çarpmayı nasıl denk getirdi? Gördünüz mü? Paket attım. Fırın tekrar. Şöyle zehir. Top attım. Evet. Güzel tahminde bulunduk burada. Arkaya doğru köstebek. Şimdi domuz atacak, onu bekliyor. Biz şöyle fırın atalım. Kraliyet paketi de atabiliriz. Şöyle paket atalım. Güzel, yaramaz. Orayı tutabiliriz arkadaşlar. Köstebek. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Bence tutarız. Arkadan evrim fırın. Şöyle bir zehir bırakalım. Kraliyet devi atacak muhtemelen. Evet. Çok tahmin edilebilir. Kraliyet paketi attım. Öne doğru köstebek bırakıyorum. Çünkü kartopum evrimli. Şöyle arkaya doğru sürükleyelim onu. Bir fırın. Orta doğru zehir. Şöyle kartopu. Aman top. Şöyle de bir kraliyet paketi. Kartopunu bıraktım. Öne doğru köstebek. Kraliyet devi gelecek mi? Bekliyoruz. Bir fırın. Bayağı kuvvetli geliyor. Şöyle hemen atalım top artı. Böyle kartopunu şuraya bırakalım. Yavaşlatalım. Yaramaz attım. 20 saniye kaldı. Paket attım. Hasar almam kötü oldu. Şöyle atalım hemen. Arkaya doğru. Şöyle zehir. Şöyle dev kartopu. Evet, çok güzel hasar verdik ve 3x'teki hasarla maçı kazandık. Bizi zorladı.
Kesinlikle zorladı. Evet, bir sonraki maça geçiyorum. Çok seviyorum köstebek destesiyle oynamayı. Evet, eşleşmemiş Eto Phoenix diye biri. Şimdi yaramaz başlayalım. Adam muhafız oynuyor. Tamam, yürüsün. Şöyle köstebek atalım. Buradan da fırın atalım sağdan. Şöyle kartopu bırakalım. Evet, muhafız destesi oynuyor canlar. Şöyle bisiklet bırakalım. Güzel. Domuzların çoğu hasar aldı. Biraz demeç alabiliriz ama almadık, süper. Üstüne hasar verdik bir de. Mükemmel bence. Fişekçiye bir şey atmayacağım. İksir biriktirmemiz lazım. Atsın o. Yaramazla kule aktivasyonu yapabiliriz. Yaklaştı. Attım şu an. Geç kaldım. Süper. Geç kaldığım için bir aksiyon olmadı. Şimdi buraya döndürmesi normal. Zehir atmayacağım. Fırın. Soldan gelecek çünkü. Aa, sağdan geliyor. Tamam. Şöyle bir kartopu atalım. Şöyle bir zehir bırakacağım. Şöyle bir kraliyet paketi. Orta doğru top bırakıyorum. O onu tutacak çünkü. Yani tank görevi görüyor şu an. Bu sefer ana kule aktivasyonu yapmak istiyorum. Yaklaşsın. Tamam, bu sefer yaptık. Böyle öne doğru. İskelet bırakıp kartopu bırakacağız, tamam mı? Bak şimdi şöyle. Bu yeterli. Evet, bu yeterli bir hasar bizim için. Şöyle kraliyet paketi bırakıyorum. Düşene kadar zaten vuracak domuzları o. Bayağı anti geldik. Yani adama karşı çok antiyiz. Ben zehir de atmadım daha. Bilmiyorum, belki salar. Fırın atayım. Tutamayacağını düşündüm. Evet, saldı. Canlar saldı. Bir sonraki maça geçelim. Hiç boşuna beklemeyin bence.
Yok.
Son maçtayız. Bu arada nihayelerde 1600'lerdeyim şu anda. Birkaç oyun kazandım. Evet. 15.060 kupada. Bakalım nasıl mücadele vereceğiz. Şöyle yaramaz açış yapalım bakalım. Tamam. Dev iskelet. Zehir bırakmayacağım şu an. Adam ne yapıyor? İki tane attı ya.
Klon bulon da mı var? Klonlu değişik bir deste oynuyor arkadaşlar. Paket attın. Evet. Klonlu versiyonu hemen anladık zaten öyle bir şey olacağını. İttirmeye çalıştı ama yanlış oynadı be. Öne doğru köstebek atalım. Şöyle iskelet atalım. Sihirbaz var. Çok ağır deste oynuyor bence. Yalnız bir yakalarsa var ya, direkt olarak öper. Vallahi. Ulan hemen gelir diye düşündüm, gelmedi ya. <laughs> Bir tane vuracak. Ha, vuramadı, süper. İksir bekleyelim. O dev iskeletli çünkü arkadan hamle yapacak ya. Biz orada zaten iksir biriktiririz. Orada bence koruma sağlarım diye düşünüyorum. Bekleyelim. Sihirbazın Musulman evrimi de oraya bir zehir atarız. Evet, önden atıyor. Şimdi fırınımız geldi. Şöyle bir top atacağım. Şöyle bir iskelet. Topu korumamız lazım. Tamam, ikinci atıyor. Sıkıntı yok. No sıkıntı. Savunmada köstebek. Yaramaz. Yaklaştırma izin vermeyeceğiz. Şöyle bir kar topu atalım hemen. Güzel. Hareketlerini yavaşlattık. Tamam, paket atabilirim. Şöyle sihirbaz kuleye gitmesin diye. Tamam, o hasara gitti zaten. Şöyle bir evrimli fırın. Artı yaramaz. Topu korumak amacıyla. Artık saldırıya geçeceğim. Sağa doğru saldırıyorum arkadaşlar. Şöyle iskelet bıraktım. Arkaya doğru kar topu. Şöyle bir bırakalım. Evet, sağdan güzel hasar vereceğiz çünkü onu beklemiyor. Çok sola yoğunlaştığı için arkadaşımız. O yüzden orayı kaybetti canlar. Muhafızı boşuna atmış olabilirim. <laughs> Tamam, 10 saniye kaldı, savunacağız. Şöyle köstebek. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu video cumartesi gelecek. Adam sinirlendi. Ne yapayım? Ben ne yapayım yani? Ben ne yapayım? Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda canlı yayınlarımı Twitch ve YouTube'da senkronize bir şekilde aynı anda gerçekleştiriyorum. Desteklerseniz çok müteşekkir olurum. Arkadaşlarınızla bu videoları paylaşırsanız onun için de çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.